Selam arkadaşlar, bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle bilinmeyenleri açtık.
Yokel, Fatty Roman's cousin. It's Vlad.
Vlad, uh, name doesn't ring any bells.
Vlad.
I'm sorry.
You better start remembering important people, you dumb peasant. Your cousin owes me a lot of money. If you don't want to make things real difficult for him, you are going to come to Comrade Bar in Mohawk. I have a work for you.
Şimdi Vlad'ın yanına gidip Vlad görevini yapalım. Evet, Vlad bu şekilde partileri ederek telefonu kapattı. Ben ise şuradan kestirmeden gideceğim. Sigara içen dayı hala
Shit.
çok kötü bir kazaydı ya. Hem kapısı koptu hem adam uçtu. Petrolde.
Fuck this.
Dostum çekil, hem şuradan düz geçecektim ben.
What is this shit? My car!
Lighter Jacob aradı.
Yo, Niko, walk on.
All right, you know, getting by.
Niko naber?
Yo, we need your help with something, you know? Will you come on my place at Dillon Street?
Sure, I was looking to branch out a bit anyway. I'll see you soon.
Şimdi Jakob'un yanına değil Vlad'ın yanına gitmek istediğim için buradan yukarıya değil aşağı gitmem gerekiyor. Yoksa çok dolaşıp geleceğim. Allah'ım bunlar nasıl bir hareketler? Aşağı inmem lazım. Aşağıdaki yol şuradan mı? Sanırım burada. İyi bir araba verseler iyi olacak ya. Bu arabalar cidden gitmiyor. Vlad'ın yanına gidebilmek için şuradan U çekip geleceğiz. Hayda. Otobüs durağına vurduk. Hayda. Roman arıyor.
Another customer.
Açalım.
Shut these.
Niko, now that you've settled into life in Liberty City, I was wondering if you could start to help your cousin with the family business.
<laughs>
I thought all I'd been doing since I got here was helping you out.
Küçük YouTuber.
You have, you have, but I mean officially. I need more drivers for the cab company.
Aa, şey zombilere benziyor ama biraz.
I'll pay you properly.
Ee.
Okay, then.
Just call me whenever you want to take a fare. You can do as many as you like, Niko. There are always more customers.
Şimdi e, Roman'ı arayarak taksicilik görevi alabileceğimizi yazdı. Ama biz Vlad görevini yapacağız. Çin mağazasında bir boğa görevi, görevin ismi.
Ah, fuck you! You're a bunch of pussies and fags!
Nice.
I'm going back to the meeting!
Bir tane sarhoş var.
Good.
I'm going to be somebody!
Yeah, yeah. See you later, Mel.
You always were an asshole, Mickey!
Adı Mel.
Hey, watch where you're going.
Hey!
Dükkanın sahibi de Mickey.
Hey!
I tried to tell you.
Fuck you!
Excuse me.
Позвони мне, когда закончишь, хорошо? So, Ivan, I see you later, okay?
Yoko, Fatty Roman's cousin. What's your name again?
Big mouth prick.
Very catchy. Sit down. Cousin... Uh, Nico. That's it, Nico. Not Big Mouth Prick. You funny guy.
I try.
Yes, and this one's I'll let you take the shit out of me.
Take this shit?
Yes, Mickey about.
I don't understand.
Ah, people who fuck with me get fucked with.
Okay, fine.
Şaka yapıyormuş
Calm down.
Whatever.
gerizekalı.
Some old man not paid me in months, and I'm not kind of person who is treated this way. Old bastard owns a china shop in the Camden Avenue in Dukes. Here you go. Don't hurt him. Just teach him a lesson.
I don't need a bat to teach a lesson.
Adamı öldürme diyor ama adamın gözünü korkut diyor. Hadi bakalım. İşte bu görev G T A dörtte ilk defa e, ortaya çıkarılan bir özellik. O da yerden bir şey alıp fırlatabilme özelliği. E, ben bu bölümde fark etmiştim öyle bir özelliğin olduğunu. Tabii hiç lambamız kalmadığı için farları yakamıyoruz. Farımız olmadığı için de gayet süratli kullanabiliriz. Çünkü patlayacak lambamız yok. Rahat olabiliriz yani. İşte G T A dörtte bir özellik daha var. Ön camdan böyle uçabiliyorsunuz. Ayarsız bir kaza yaptığınız takdirde. Tabii arabanın şaftı kaydı. Çalışacak mı? Çalışmaya da biliyor. Bir kazada yanabiliyor yani. G T A dört bu konuda bayağı e, zirve diyebilirim. Şu ana kadar G T A dört gibi yine işlendiği bir güzel işlendiği bir mekanik yapılmadı. G T A beşte öyle bir korku çünkü kazanın oluş şeklini seçimi.
I can't believe this!
Adam öldü şu an. Kaza yaptım, o adam öldü. Kafası direksiyonda kaldığı için korku sürekli çalıyor. Benim arabada yanmak üzere. Siyah duman bıraktı. Araba yandığı zaman da sadece motordan alev almıyor. Lastiklerden de yanıyor arkadaşlar. Mesela son vurduğumda arabam şey oldu. Stop etti, artık çalışmaz hale geldi. Bakın. Arabanın son hızıyla buraya yanaşmış bulundu. Artık çalışmıyor bakın. Marşa basıyor basıyor almıyor. Yani bu arabayı burada Hakk'ın rahmetine kavuşturdu. Şimdi göreve girelim.
Hey, let me in. You owe Vlad protection money, old man.
Big Vlad and his protection money? I so scared. What I need protection from?
You think this door is going to save your shop? There's shit I can break out here.
Vlad should pay me to tell punks like you to go away. He get no money.
<laughs> Evet, burada Vlad'ı hiç saydı. Tabi Vlad karaktersiz bir insan olduğu için.
Vinç'i saymakla haklı. Fırlatacak bir şeyler bul diyor. Şuradaki virane döküntülük alandan bir tane taş alıyorsunuz bu şekilde. Tuğla, taş da değil. Tuğlayı alıp koşarak gidiyorsunuz. Şurada dükkanın iki tane camı var. Gördünüz mü? Bu camları sağ tıklayarak hedef alıyorsunuz. Sola basılı tutarak da güçlü bir şekilde fırlatıyorsunuz. Camı kırıyorsunuz.
Stop it, shitbrain! I pay up now. I pay up. Here's your money. I hope you and Vlad choke on it.
Sure, whatever.
Bu araba çalışmadığı için herhangi bir araba gasp etmem lazım burada. Çalışmadığı için zaten arabayı şey bile yapamıyorsunuz. Şurada bej renk var bir tane, bunu gasp edelim. Arkadaki daha iyiymiş aslında. Oyun bayağı eski bir oyun arkadaşlar. Eski olduğu için bu da sanırım herhalde şeyin benzerini yapmışlar. Toyota Corolla mı? Toyota Corolla bilmiyorum çok değil. Şey de olabilir. Opel Vectra. Ona da benziyor arka açısından. Önü bir araba, arkası bir arabaya benziyor açıkçası. Bir de şey koymuşlar. Ee, minimap'ta dönmeniz gereken yer geldiğinde uyarı veriyor. Kapı zili gibi. Ding diye. Buradan düz gidebiliriz. Niye öyle çevirdiyse. Bu araba iyi gidiyor. Arkadaşlar arabaların daha süratli gitmesini ve daha iyi manevra almasını istiyorsanız daha yeni model arabaları kullanın. Dediğim gibi onlar gerçekten e, model yenilendikçe araçlarda kullanım kolaylığı, sürat vesaire gibi özellikleri artıyor. Burada Vlad'ın yanına geldim. Görevi tamamladığımı söyleyeceğim. Sanırım görev bitecek.
Hey, Yokel, you managed to do the job? Get Vlad his money?
He paid up. I had to smash the shop up pretty good, but he paid.
Don't worry your little peasant head about it. Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood. Lucky I don't tell his customers what they're paying for.
That it? Can I go now?
Sure. Get out of my face.
Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Ee, bölümü kapatmadan önce bir tane sosisli yiyerek canımın yarıya kadar artmasını sağlayabilirim. Şimdi onu yapalım. dört yüz beş dolarım oldu. Bir hot dog satın aldım.
One of them, if you don't mind.
Sosisin adı hot dog bu arada.
Gracias for your business.
Great, thanks.
Canım bakın yarıya kadar yükseldi. Karakterim de yiyor. Ağzını da elini silip kalanı da yere atıyor.
Try to beat on me.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.